Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte cinsiyet partisi videosu çekeceğiz. Sonra da bir günlük vlog videosu gelecek ve artık bebeğimle beraber e, videolar çekeceğim. E, arkadaşlar orada e, cinsiyet partisini çektikten sonra size karakterlerimin değiştiğini söyleyeceğim. Şu an videoda da karakterlerimi göstereceğim. Onlar şey olmuş olacak, işte ne giyindiğimi göstereceğim. Bazılarında burası böyle bir dil çıkıyor galiba. O dille bilmiyorum. E şey çıkıyor işte. Bazılarında da bir şey oluyor, bilmiyorum. Evet, şimdi size giyineceğim kıyafeti göstereceğim. Burada sort yapıyordum. Boş verin. E, neredeyim? Bir dakika arkadaşlar. Bebeğimin odası da burası. Çok tatlı değil mi bebeğim? E, bebeksiz yapacağız. Bebeksiz yapacağız. Çünkü bebek daha doğmamış olacak. Cinsiyet partisi. E, ben şu an cinsiyetini kararlamadım ama aklımda kararlayacağım. Bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Cın cın. Galiba buradaydım en son. Evet, buradayım arkadaşlar. Size şimdi ne giyineceğimi göstereceğim. Üstte giyineceğiz. Ne göstereceğimi göstereceğim. Yani ne giyineceğimi göstereceğim. Birazcık kötü başlan, yani farklı başlangıç oldu. Çünkü şu an evde kuzenlerim var ve kuzenlerimle ilgilenmek istiyorum ama sizlerle daha çok ilgilenmek istiyorum. Boş verin siz kuzenlerimi, tatlı güneşlerim. Artık güneşlerim diyeceğim çünkü adım böyle. Böyle bir şey giyineceğim işte, giyindim bile. Ee, şimdi Emre de giyinecek. Bir dakika. Emre giyinmen lazım. Ee, Barbie kostümleri çok tatlı değil mi? Bir gün bunları giyineceğim. Yok, olmadı. Oğlum bir şey almıştı galiba. Onlardan giyineceğim, dur. Oğlum hadi kalkın, kıyafet giyineceksiniz. Daha çok güzel parlak olacaksın. Evet, biz giyindik. Çocuklar giyinsin. Anne, çok heyecanlıyım. Ben tabii ki de kız tarafına gireceğim. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de bunu giyineceğim. Ben de hazırım. Çok heyecanlıyım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar orada ben şöyle bir şey ayarladım. İlk önce cinsiyet partisinin de böyle e, misafirler falan gelecek. Misafirleri falan uğurlayacağız. Toca Boca'da gelecek. Sonra e, böyle cinsiyet partisinde böyle bir şeyler yapacağız. Yani cinsiyeti öğrenince bir kafeye gideceğiz. Orada açıklamalar yapacağım. Böyle bir şeyler söyleyeceğim. E, öyle söyleyeceğim işte. Öyle yapacağız. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Biz burada duracağız. Ee, kızım.
Oğlum. Evet, ben de misafirleri şurada uğurlayacağım. Bur- bu arada burası bizim diğer evimiz. Şöyle şurada misafirleri uğurlayalım. Merhabalar, merhabalar Toca Boca, dur öpeyim. Arkadaşlar bazılarını da öpemiyorum çünkü yani öpemem değil, öpme emojisi yok. Hmm, hadi gidebilirsin. <clears throat> Şöyle. Tatlım ne yapıyorsun? Ay Toca Boca. Beni bu oyunda yani ağırladığın için çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Sen de mi kız? Evet kız. Hadi diğer misafirlere bekleyelim. Hadi bekleyelim. Merhabalar. Merhaba Yıldız'cığım. Geçebilirsin. Geçeyim. Geçeyim. Merhaba Granger. Tatlım. Geçebilirsin. Ay. Merhabalar. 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 Şöyle. <laughs> Merhabalar. Bir dakika. Bir dakika kapatmayın. Merhabalar. Benim kızım e, şey sizin görmüştü markette, hatırlıyorsunuz. Evet görmüştü. E, size de gelmek istedim Toca Life Güneş. Tamam girsin. <laughs> Baksana ya, en mutlu günümüz bugün. <laughs> Hadi geçin hadi. Buyurun, herkes geçsin. Bir dakika. Hadi geçin. Granger. Canım geçebilirsin. Geçeyim. Tabii ki de ben kıza geçeceğim. Granger abla ne yapıyorsun? Merhaba Gra- Ay merhaba Granger'sın. Merhabalar. Safi hadi. Ay Yıldız hadi geç. Geçeyim. Gel Granger. Merhabalar. Merhabalar yine. Ay. Geçeyim. Merhaba. Ben annenizin yeni e, şeyi. Geçin bakalım. Buyurun uğurlayalım sizi. Bir dakika. Şöyle. Sizin karınız nerede acaba? E, bilmiyorum ya. Benim karım gelmeyecek. Gelecek. Karım gelecek. Karım gelecek de yani az kaldı gelmesine. Birazcık beklemeniz lazım. Tamam bekleyelim. <clears throat> Ay burası neden açık ya böyle? Merhabalar. Ah karım da geldi. Ben kız istiyorum ama kız dolu galiba.
Erkek istiyordum zaten. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Gece olsun başlayacağız. Birazcık size meyve suyu dağıtılacak. Evet. O zaman hazırsanız son iki bir son iki bir bir iki üç. Kız. Kızmış. Evet kız. <laughs> Çok güzel. Evet, şimdi size herkesi arabaya yani karavana davet edelim. Lüks bir karavan olacak herhalde arkadaşlar. Herkesi davet edelim lütfen. Evet, herkes geldiğine göre size bir şey söyleyeceğim. Beni <clears throat> benim canım oğlum, kızım, Toca Toca Boca. Toca Boca olmasaydı biz aile olarak kalmazdık. Birinci olarak Toca Boca, ikinci olarak kocam, üçün, üçüncü olarak kızım oğlum, dördüncü olarak Safik Ranger, beşinci olarak beni pazarda karşılayan bu iki şey Emre'nin ve Emre'nin arkadaşları için, onlar beni savunduğu için çok teşekkür ederim. Ve herkes o zaman şerefe, o zaman kız geleceğine göre kızlar toplansın. <laughs> Çok güzel, evet. <laughs> Evet. Evet. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.